Merhaba sevgili teraziler. Aralık ayında düşünceleriniz yoğunlaşmaya başlıyor. Son bir yıldır yaşadığınız olayları düşünebilir, merak ettiğiniz sorulara cevap bulabilirsiniz. Yakın çevre ilişkileriniz, kısa yolculuklar, iletişim ve haberleşme bu ay fazlasıyla vurgu kazanacaktır. Özellikle ayın ilk günlerinde beklemediğiniz sürpriz haberler gündeme gelebilir. E, bu tarihlerde çok özgün ve farklı fikirler üretebilir, yaratıcı düşüncelerinize dikkat çekebilirsiniz. Önemli konuşmalarınızı yapmak açısından bu ay çok güzel bir zamanda olacaksınız. beş Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na giriş yapıyor ve maddi konular, sahip olduğunuz değerler ön plana çıkmaya başlıyor. Bu tarihlerde alışveriş yapmak, kendinizi güvende hissetmeye yönelik harcamalarda bulunmanız yüksek ihtimaldir. İlişkilerde tutkulu ve kıskanç yaklaşımlarda yine bu ay gündeminizi meşgul edebilir. on bir Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay ile birlikte düşüncelerinizi hayata geçirmek, e, hayatınızla ilgili yenilikler yapmak uygun olabilir. Ancak şartları çok fazla zorlamamanız, kararsızlıklarınızı minimuma indirmeniz çok yararlı ve destekleyici olacaktır. Kendi iç dünyanıza dönmek, kendinizle yalnız kalmak iyi hissetmenize yardım edebilir. Tabii ki bu dönem okumak, araştırmak, eğitimle ve özellikle reklam, basın, yayın, tanıtım gibi konularla ilgili harekete geçmek için çok güzel bir zamanda olacaksınız. yirmi ve yirmi iki Aralık tarihlerinde özellikle aile ilişkilerinizde iletişim sorunlarına açık olabilirsiniz. E, bu tarihlerde cümlelerinizi özenle seçmeniz, duyduğunuz e, kırıcı sözleri çok fazla ciddiye almamanız yararlı olacaktır. yirmi beş Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayla birlikte iş hayatınız, gelecek hedefleriniz, yapmak istedikleriniz ön plana çıkabilir. E, bir taraftan geçmişten bugüne taşıdığınız alışkanlıklar, bir tarafta yapmak istediğiniz gelecek hedefleri olacaktır ve bu ikisi arasında bir takım çelişkiler yaşayabilirsiniz. Beslenme ve tüketme ihtiyacınızda bir takım artışlar gözlemlenebilir. Evdeki, ailedeki huzuru bulduktan sonra iş hayatınıza odaklanmak ve çalışmak, üretmek kendinizi çok daha iyi hissetmenize yardım edecektir. Harika ve huzurlu bir ay geçirmenizi dilerim. iki bin on altı yılında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.